Hele bir gülüş var alır beni candan. Ben şimdi açtım oğlum. Vursana gene seni alırım. Al bana dize kadar. Dize kadar. Oğlum benim bu chat niye açılmıyor ya? Bana bir mesaj atın bakayım. Ya benim chat kısmını bozdum ben. Koyayım oyunu. Evet düzelttim. Kaşı gözü kara yarim, saçlarını tara yarim. Al kaçır beni diyorum da, hani cepte para yarim. Güneşimi kesme yarim, rüzgar olup esme yarim. Allah'tan ümit kesilmez, suratını asma yarim. Dayı bana bir yol vereceğim. Senin ben kullandığın kamyonun oturduğun tekerin. Senin ben yürüdüğün yoldaki taşları oraya döşeyen adamın. İleride bir.
Batırın emmi. Ananı s**eyim. Oh. Oh. Oğlum bunu açma. Gerçi yerinde nerede? Ama gelen bana geliyor. Al işte. Kapat. <laughs> Tamam, geliyor. Ne ya? Herhalde koyayım, TikTok olacak hali yok ya. Yarim saçlarını tara yarim. Al kaçır. Şimdi hangimiz hatalı koyayım? Ya kardeş. Hay Allah'ım ya. Oğlum şunun şurasında bir yayın yapacağız. Amına koyayım yerinde. Şimdi burada hatalı ben miyim amına koyayım? Adam geldi. Hadi lan bir ben de nasıl siktim. Kodumun müptezeli seni kullandım tırın. Kamyonu koyayım. Çalar eller havada. Benim yarim yok burada. Keman gözler aman. Beni yüreğimden vuran. Çalar eller havada. Benim yarim yok burada. Keman gözler aman. Beni yüreğimden vuran. Yar inceden beni. Dur bakayım şuna be. Konya yolundayım, Konya yolunda. İnceden aramıyor, sormuyorsun. Bir haber sal inceden. Yayını, müziği kapatmak zorundayım. Ezan, ezan oldu. La ben bu sinyali niye açık bıraktım?
Kimde hata lan? Bende. Ya ben geri de gidemiyorum, öne de gidemiyorum. Şurada bir duralım lan. Mola. Ne kadar çaplı lan koyayım. Bizim burada olan mıydı? Oysa ne güzel. Benim yayın mı yok? Yo. Niye gelmiyor lan? Oğlum kayıt devam ediyor. Koyayım niye gelmiyorsun? Neyse daha mı gelecek ben? Hay. Adam bizi bekletiyor ya. Kaç tane bu topla. Kesin yavşak yayına gitti koyayım ya. Yani yayın bir izlenme bile olsa benim için gene iyi. O ne lan? Aleykümselam. Orti ne yapıyorsun? Kapat lan dörtlüyü başına işte. Hoş geldin Orti, nerelerdesin? Hoş geldin Yasin kardeşim.
Ha, senin yayın kaçta olacak kanki? Valla benim bitiş saati bile belli değil. Müzik açardım da şu an ezan okunuyor. Ondan dolayı açamayacağım şimdi. Ha, benim başlamam normalde başlangıç saatim, dur bak sana söyleyeyim. Başlangıç saatim saat 8'de başlayacaktı. Gece 12'de 12 1 gibi bitecekti. Benim kafamda bu var. Bugün neyse yayın biraz geç başladı. Yani böyle bir sıkıntı oldu bugün. Yola sığdıramıyoruz. Buradan ben müzik açacağım. Yaşlı dillerde, güzelliğin gönüllerde. Çok uzun sürdü. Bilmiyorsun son incede anlat. Şarkıyı karıştırdım koyayım. Hasretin çok uzun sürdü. Gelmiyorsun son günlerde. İnceden yar inceden. Beni inceden. Yasin burada mısın oğlum sen? Ses ver. Buradaysan yoruma buradayım de. Annesi ağlar, kardeşi kuşağın bağlar. Ne gelecektin, gözlerim hep seni arar. Annesi ağlar, kardeşi kuşağın bağlar. Gelecektin arar. İnceden yar inceden, kibar yarim inceden. Aramıyor sormuyorsun, bir haber sal inceden. İnceden yar inceden, kibar inceden.
Gelmiyorsan inceden. Oğlum bu ne lan? Yani sıkıntıdan bunu çözerim ben. Yeni çıkmış birine sorarım amına koyayım. Bu ne oğlum lan? Boşa çözdüm amına. Ne? Nerede 1000 lira hasar var lan göt? Hasarsız getirdim ya. Yalan sikerim senin bak. Kastamonu. Nereye gidelim siz seçin hadi. Ben karışmıyorum. Muş. Ayrılık içinde bir gece gibi vurdukça alıyor yoluna beni. Ne yalnızlık bir gölge gibi aldıkça takıyor koluna. Neşem kaybolmuş. Oğlum ben bir tane yazdım lan, niye iki tane çıktı? Var var sevincim, neşem kaybolmuş. Var var ümidim, sararmış solmuş. Kaderim önünde kılavuz olmuş.
Vurma artık yeter. Yerlere beni kader. Vurma artık yeter. Yerlere beni. Trabzon'a gidesim var ama çok uzak amına koyayım. Aha gök alıyorsun hatta diyor. Nereden bildin? Ha görüyordur ya. Dur dur. Bir soru sorayım bakalım o bilecek mi? Kus. Beter. Yıllar var sevincim, neşem kaybolmuş. Yıllar var ümidim sararmış. Yıllar var sevincim, neşem kaybolmuş. Yıllar var ümidim sararmış solmuş. Lan ne oluyor oğlum lan? Ne oluyor lan? Tık yeter. Kardeş ben seni buradan nasıl göreyim ya? Ta ben neredeyim sen nerede? Tek şerit. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu ne nasıl iş? Bayrak siktir git. Ya da dur lan ben gideceğim. Buradan giderim daha iyi amına koyayım.
Hani eskiden yüzünde resim olmazdı. Kahkahalar sesinde çın.